Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda ekranda kekik görmektesiniz. Kekik çok yaygın kullanılan bir bitkidir, ottur. Artık baharat grubu arasında sayılmaktadır. Kekiği sık sık kullanmamız lazım. Zaten Anadolu'da da hemen hemen her evde kekiğe ait bir şeyler bulmak mümkün. Şu anda izliyorsunuz, son haddine gelmiş bir kekik toplama işlemlerini görüyorsunuz. Kekik dağ, bayır ve tepelerde kümeler halinde yetişen hoş kokulu ve çok yıllık bir bitkidir. Yağı ve bitkisi baharat olarak kullanılır. Ayrıca kurutulmuş yaprak ve çiçekleri şifa verici bir özelliğe sahiptir. Bulunduğu yörelere göre zehter, seter gibi isimlerle anılır. Ülkemizde 40 civarında kekik türü yetişir, ihraç ürünlerindendir. Kuvvetli antiseptik, mikrop öldürücü, sinirleri yatıştırıcı ve kurt düşürücüdür. Kan dolaşımını düzenler. Etlere serpilerek bağırsakları bozan bakterileri öldürür. Mutlaka etine kekik yemeyi ihmal etmiyoruz. Özellikle taze etlere mutlaka kekik serpilmelidir. Bağırsak bozukluklarını ve kuvvetli ishallerde kekik suyu içilmelidir. Hiçbir yan tesiri yoktur demekte araştırmacılarımız. Kekik nasıl kullanılır? Kullanım şeklinden bahsetmek istiyorum şimdi de. Bu ara Şifalı Bitkiler kanalına abone olunuz arkadaşlar. En yeni videoları, en farklı videoları bulacaksınız. Zaten ilerleyen süreç içerisinde çeşitli eleştirilerimizin olduğu videolarımız da olacak. Öyle planlarımız var. Bakalım. Sarıcılı ishallerde kaynamakta olan 1 litre suya toz haline getirilmiş 15 gram kekik, 50 gram anason, 50 gram kişniş konur, kaynatılır. Günde 3 defa birer çay bardağı içilir diye ifade edilmekte. Aynı zamanda bu videoda yaptığımız izahları video detayında yer verdik. Oradan da okuyabilirsiniz. Öksürüğe ve balgam söktürmeye karşı bir miktar kurutulmuş kekik kaynatılır. Çay gibi demlenerek günde 3-4 kahve fincanı içilirse öksürüğe ve balgama şifa olacağı ifade edilmiş. Halsizlik ve cinsi gücü arttırılması için bir miktar kurutulmuş kekik balla karıştırılarak macun haline getirilir. Günde 3 defa birer tatlı kaşığı yenir. Kurutulmuş kekik kuru üzümle karıştırılarak da yenirse halsizlik ve cinsi gücün artması için fayda sağlamış olur. Kekik nasıl taze tutulur? Kavanozda bunu da görüyoruz aynı zamanda. Damar açıcı olarak bir kaşık miktar kekikle 4 misli hünnap karıştırılır. Zaten kanalımızda hünnapın faydalarında kekikle yapılan çözümde de bahsetmiştik damar açıcı olarak. Kaynamakta olan 1 litre suya bir avuç kekikle beraber bir avuç nohut, hardal ve rezene konur, karıştırılır. Günde 3 defa birer çay bardağı içilir. Yine dil tutulması, dil petekliği ve dil titremesine karşı kaynamakta olan bir çaydanlık suya bir tutam kekikle birer tutam zencefil, çörek otu ve havlucan konur. Suyun yarısı buharlaşıncaya kadar kaynama sürdürülür, sonra süzülür. Günde 4-5 defa 5'er dakikalık gargaralar yapılırsa veya ağızda kekik ve nane çiğnenirse dil tutulması, dil pedekli ve dil titremesine karşı bir önlem alınmış olur. Diş ağrıları ve diş eti kanamaları için bir miktar kekikle aynı miktarda kimyon, su ve sirke karışımında kaynatılıp gargara yapılırsa, bir miktar kekik sakız gibi çiğnenirse de buna fayda olacağı ifade edilmekte. Doğumu kolaylaştırmada kaynamakta olan 2 bardak suya 1 karışık kurutulmuş kekik, 2 kaşık çemen konur, kaynatılır. Günde 2 defa birer çay bardağı içilirse doğum kolaylaşacağı ifade edilmekte. Kurtları ve iltihapların sabahları aç karnına birer kahve fincanı veya çay bardağı kekik suyu içilirse kurt ve iltihapları düşeceği ifade edilmekte. Baş ağrısına karşı bir baş sirkeye karıştırılmış kekik yağıyla ovulur. Burun ve şakaklara kekik yağı sürülürse çözüm olacağı ifade edilmekte. Zaten videoda da bakın biberlerin yanına kekik ekiliyor. Doğadaki aldığı kekiği nasıl ekilecek bunun bilgisini görmektesiniz. Grip ve burun tıkanıklığına karşı bir miktar kurutulmuş kekik kaynatılır ve buharında durulursa çözüm olacağı ifade edilmekte. Yüz felci ve yüz ağrısına karşı yüz kekik yağı ile ovulur. Kekik bez torbalarına doldurarak yastık yapılır. Yatarken yüze konur. Bu da yüz felcine ve yüz ağrısına iyi geleceği ifade edilmiş. Mide bulantısına karşı bir miktar kekik limonla kaynatılarak içilirse çözüm olacak diye bildiriliyor. Lipid ve kolesterolün düşürülmesi için bir miktar kekikle aynı miktarda hünnap 100 cc suda kaynatılır, suyu içilir. Bir miktar kekik zeytinyağı ile karıştırılarak yenir, biraz sirke eklenebilir diye ifade edilmiş. Romatizmaya karşı banyo sularının kekik veya kekik suyu ağrıyan yerlere kekik yastıkları konur. Ağrıyan yerler kekik yağıyla ovulur. Gerçekten bu kekik o koku bitmiyor. Mucizevi bir baharat diyebiliriz. Ayak üşütmelerinde ayak tabanlarına kekik yağı sürülür. Kramp ve felçlerde organlar kekik yağı ile ovulur. Kekik suyu içilir. Alkol alışkanlıklarından vazgeçmek için kekik yağı bir fincan suya 10-20 ardarda damlatılarak içilir. Öksürüğü kesmek için kesme şeker üzerine kekik yağı damlatılır, emilir. Şekeri düşürmek için kaynamakta olan 2 çay bardağı suya 1 kaşık kekik konur. 5 dakika kısık ateşte demlenir. Yarım saat sonra süzülür. Yemeklerden 1 saat önce 1 saat sonra birer çay bardağı içilir. Buna bir çay kaşığı tarçın da eklenebilir. Bu şekilde İzmir bilya kekiği düşürmesi daha etkilidir diye ifade edilmiş. Oradaki ülkemizdeki 40 çeşit kekikten biriydi bu İzmir bilya dediğimiz. Kekiğin gerçekten sayamayacağımız kadar çok faydası var. Aynı zamanda kekik gözü otu, yani kaynayıcı otu ile ilgili başka bir videoda yapacağız. Onun da faydaları hakkında sizi bilgilendireceğiz. Kanalımızı takip edin. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.